Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, canlarımız, bizi hele çocuklarımız, bizi seyrettiğinizi çok iyi biliyorum. Biraz sonra anlatacağım. Onun için de çok mutluyuz diyorum ve nereye hoş geldiniz? Hadi hep beraber söyleyelim. Doya doya modaya hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Evet efendim Hülya hoş geldin hoş bulduk hocam. mutlulukla Bizim geldi efendim Çok çünkü şükür. kardeşi biraz daha iyiye gitti aramızda olduğu için biz de mutluyuz Ramona hoş geldi teşekkür ederim hoş bulduk İlayda hoş geldin. hoş bulduk hocam bizimkiler hoş geldiniz hoş bulduk <gülüyor> evet <gülüyor> zaten şimdi artık hepsi bizimkiler oldu bakalım tema konsept neymiş bugün şimdi başlayalım ve Şükür. Anladık ki. <laughs> şükür, şükür efendim söylediler. Neymiş konseptimiz? Elbise, kemer uyumuymuş. Şöyle bir bakıyorum. El, bir yerde takıldım, tekrar dönüyorum. Bir yerde daha takıldım. Evet, hep beraber göreceğiz. Benim en sevdiğim yerde çünkü ben oralıyım ya onun için. Neredeydiniz? Kadıköy. Kadıköy sevgilerimizle. Kimi alıyoruz? ...bir hafta bizi özletti. Hülya gel kızım. Hülya'cığım nasılsın? Hocam çok heyecanlıyım. Gerçekten Oğlum, kendimi yeni kız gibi hissediyorum. Ay nasıl Bu şuradan, şuradan sonra? heyecanla kalkmanı bile yani gördüm. O tutkuyu. Tıpır böyle gerçekten çok heyecanlıyım. Maşallah. Yani şu, vallahi titreyeceğim neredeyse. Heyecan yaptım şu an. Canım benim. Ahmet nasıl? Şu anda iyi ee, taburcu oldu ee, bir ay kadar yatacak ama çok şükür iyileşecek Çok evet. zor günleri atlattık güzel çok, çok büyük bir sınav verdik. Allah çok şükür hocam, iyi olacak. Hep, hepsi dualarımızdaydı zaten Biliyorum. sevgili seyircilerimizden evet. de evet. dua istedik hepimiz. Onlar da duyar. Bütün bu duaların etkisiyle teşekkür ediyoruz sizlere de ve amin diyoruz. Amin. İyileşti Ahmet'imiz çok şükür. Çok şükür. Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum bütün ekibe arkadaşlarıma sizlere özellikle hepiniz desteğinizle yanımdaydınız o kadar hissettim ki ay duygulanıyorum yine. Canım benim. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ay canım gelmiş benim. geçmiş olsun bir daha Allah yaşatmasın. Bir, bir, çok ağır bir Evet, evet canım. Hafta sonu doğduğum yer Vize'deydim. Belediye başkanımın Ay, davetlisiydim. Neyse. Ercan Özel ve değerli hanımefendileri Meltem Hanım'ın. Gittim kaymakam beyi ziyaret ettim. Sonra Adalet Erez İlkokulu'na gittim tabii. Ay beni o çocuklar çiçeklerle karşılar. Ay doya doya moda diyorlar ya çocuklar. Bir ve beşinci sınıf inanamıyorum. İnanamıyorum. Diyorum beni tanımıyor musun? Ben Adalet Erez'in oğluyum. i̇lgilenmiyorlar onunla. Doya doya moda diyorlar. Sizlerle Aleyna ablasına mektup yollayanlar mı var? Hülya ablası mı? Eda çok ablası Esra ablası mı? Artık yani sizde böyle bırakamayacağım. Hepsine, bütün bizim aileye vize'nin sevgileri var. Çok sağ ol. Bizden de çok sevgiler. Çok vize, sevgiler. sevgilerimle öpüyoruz. Çok güzel bir gün geçirdim. Doğduğum ev, oradaydım ha. yaşadığım var. güzel bir şey ya. Çok güzel. Allah herkese nasip etsin. Geçmişimizi, özümüzü hiçbir zaman unutmayalım. 200 öğrenci okuyor. 200'ü de kardeşim. Ali'nin mektup geldi hocam? Evet. Nerede <laughs> mektup? Mektup yukarıda. Bir getirsene bakalım. Bakalım mı acaba bakalım, hocam? Bakalım, bakalım. Çok ben tatlıyım, bakmadım, Çok kapattım. O sırada da devam edelim. He evet, evet bakalım biz ben de devam edelim. Hülacığım. <laughs> <laughs> Rüzgar estirdi. <laughs> Rüzgarıyla hocam. gitti senin yanında. Rüzgarını sana estirdi. <laughs> Allah Allah sen Bilerek de. Bilerek yapmıştır o onu. <laughs> en çok kimi özledin? Dur. Bizi sayma, ekibi sayma. En çok kimi özledim? Ee, yani çok özlemeye... Um, Haklısın. Şöyle söyleyeyim Haklısın. ama Aleyna bana destek oldu. Hep aradı sordu. Yazdı nasılsın diye. Yokladı. Um, Yoklar tabii buraya gelecek misin gelmeyecek misin diye merak etti. Saçmalama ya. Bak saçmalama. Ya böyle şeyler söylemiş. Hatice. İnanamıyorum ya. Benim bu durumumun üzerinden nasıl aleyna yükledebilirsin ya? Durumun nasıl bunları kendine yakıştırıyorsun diyeceğim ama bunu birinci söyleyişim. Yakıştırıyorsun sen her şeyi kendine ya. Peki sen bilirsin. Yorum ya. Ama söylerim. yokken olmadığın hafta içerisinde hiç hiç öyle bir tavrı yoktu. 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 Hiç hiç yoktu. Şimdi seni gördü yüzüne söylüyor. Yüzünü hiç. Yani yüzünü gördü. Yok, Dedin söylemiş. ya böyle şeyler söylemiş. Duydum Hı, daha önce de yaptıkları var bu tarzda. Ben böyle düşünüyorum deyip sen doldurduğunda üst süre saldın gibi şeyler de olmuştu ya. Şimdi de Aleyna'ya e şey demiş Hülya yerine geçmeye çalışıyorsun. İşte yukarıda sen yaptı ya. O şey bunu sen de söylüyordun. şey diyeceğim. Bunu sen de söylüyordun. Tamam bunun üzerinden bunu söyleyemezsin ya. E şimdi canım ben sen, Aleyna gitse İlhan'ın aynısını bana yapacaktı. Allah korusun Aleyna'nın e. başına gelse aynısını bana söyleyeceğine adım kadar eminim. buradayken söylüyordun ya Aleyna benim olmak istediğim yerde olmak istiyor diye. Sürekli söylüyordum. Şimdi sen Aleyna Güçsüz gördüğün için sen buradan Diskalifiye olmadan ya da elenmeden Aleyna senin yerine geçemez diye düşünüyorsun E şimdi böyle bir durumda gittiğin için Aleyna'nın da kullanabileceği böyle bir durum Oluştuğu için bu durumu kullandığını Söyledin Hülya'cığım Ben ya. bize cevap vermek istemiyorum Peki ya Peki sen bilirsin Bakın ben de hiç bakmadım da ben Çok, <laughs> Çok tatlı <laughs> Çok tatlı Bir de hülya'yı çizmişler Demet. oraya ...Uğurkan Hocam'ı hepimizi çizmişler. Bakayım. Çok güzel. Evet. Şurada da bir not var senin. İstersen evet. okumak istersen. Defne'den not. Aleyna abla umarım sen kazanırsın. Diğer yarışmacılara da selam söyle. Herkese başarılar. Aha. Buradan da Defne. Defne çok okuyorum. Kızım. Hepimizi çizmiş ya. Bakayım. İnanamıyorum. <laughs> bir dakika bana bak çok komik. <laughs> Can beni gösterirsen kalıcık saç yapmışlar. Herhalde bir sön mü çekecekti çocuk <laughs> Şuna bak, şu ben. Gülşahı ne yapmış Gülşahı. Biz de görelim. Gülşah. Aslında Serdar Çok gösteri sağlığınızı Çok normal. Hayır, Hayır, merak ettim. Şu an saçlarım. Ay bakmaya doyamadım. Siyah. Çok güzel ya, ya. Ellerinize sağlık. Gönlünüzden oldum. mis yanaklarınızdan öpüyorum. Defneciğim ben de aynı güzel kızım. De Aleneciğim sen de yerine bir tamam. Evet. Nereye gidiyorsun? Ay nereye gittim <laughs> bilmiyorum. Çok pardon. Akşam yemeğine gidiyorum tamam. hocam. Böyle şık bir yerde bebekte artık arkadaşlarımla birazcık kafa dağıtmaya akşam yemeğine gidiyorum. Fiyatları söyle lütfen. Ayakkabılarım 100 TL. Çantam 100 TL. Elbisem 370 TL. Kolyem ve küpelerim 140 TL. Yüzüklerim 120 TL. Şimdi üstündeki çok normal bir elbise. Benim her zaman söylediğim bir söz vardır. Normal bir elbiseyi giyersiniz ama bunu şıklaştırmak ve tarz haline getirmek aksesuarlarınızla olur. Çantanız, Ayakkabınız, kolyeniz, saçlarınız ve elbise bir anda bunu askıda gördüğün zaman niye defileler var? Mankenler bunları en iyi şekilde taşıyıp gösteriyorlar. Askıda gördüğün zaman aa bu elbise dersin. Sen bana göre bunu yapmışsın şu anda karşımda. O kemerin, o aynı zincirlerden kolyen. Çantan için laf söyleyeceğim ama söylemiyorum. Ayakkabılarını çok beğendim. Bir lütfen buraya kadar gelebilir misin lütfen? Bu arada Ahmet seyrediyorsan sevgiler oğlum. Çok sevgiler. Ben çok beğendim. Şu anda yanın çantayı da yakından görünce. Onu da kemerimi kendim yaptım hocam. Bu elbise kendinden kemerli bir elbiseydi. Elbise kemer uyumunda elbisenin ...kemerini kullanmak bana yakışmazdı. O yüzden ben kendi kemerimi kendim Niye? yaptım. Niye böyle yaptı. Çünkü evet elbise kemeri yaptı. elbisenin Biliyor direkt üstündeki kemerle ha. gelmiş. Ben kemerimi kendim yapmayı kendi tercih ettim. O da güzel evet. görünüyor. Yani. Bir kalkar mısın lütfen Eda? Bakayım. Yok o da... ...şimdi sen öyle de böyle yaptın ama Hayır, sen tamam. Ben seni beğendim kızım. Sağ olun hocam teşekkür ederim. Tekrar hoş geldin aramıza. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gülşen... Ee, ben çok beğendim bu zincirlerini. Yani zarif duruyorsun. Bir de böyle tril Ayakkabı tril bağıt. duruyor. Şu biraz bir kaldırabilir misin Şuranın Ben tam olarak kemerin nasıl yaptığını merak ediyorum. Ayakkabı bacı, Gülşah Hanım bunlar. Hmm. Şu da çantamız zinciri. Belimi biraz daha ince gönder göstersin diye üstüne sardım. Bunları da silikonla yapıştırıp yaptım. Güzel, güzel. Ben sevdim. Fikrini de sevdim. Hoş duruyor, zarif duruyor. Tekrardan hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağdarcım. Evet, Şimdi sana baktığım zaman elbisenin rengi inanılmaz yakışmış. Kemer detayını sevdim. Aksesuarlarında birazcık kemerindeki o pırıltıyı isterdim ama o olmadığı halde bile rahatsızlık vermedi. Sadece çantanın elbisenin renginde bir çanta olmasını tercih ederdim. Çünkü arada bir renk farkı yakalamışsın. Onu çantayla ayakkabında aynı rengi görmektense çantanı elbisenin rengine görmeyi tercih ederdim. Yoksa genel olarak baktığında inanılmaz kibar ve şık duruyorsun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yasemin'ciğim. Ben çok beğendim yaptığın numarayı. Bu bu belindeki pırıltıyı ben zaten birçok tasarımımda kullanıyorum. Onun en e, bu materyalin en kalitelisini yaptırıyorum ve top top yaptırıyorum. Hani showroom doludur bununla. E, çok da güzel olmuş. Ben çantanı da çok sevdim. Çantandan e, ayakkabının uyumunu çok sevdim. Kolyeni sevemedim. Hani kolyen çok casual kaldı. Bu pırıltıların, bu çantanın şıklığının, ayakkabının şıklığının yanında. Onlar pırıltı değil değil mi? Sadece Hı -hı. şu taş. Ha, o bir tek taşlı. Bu, evet bunları da öyle istedim ama çok pahalıydı Yasemin Hanım. O evet. yüzden ben de buram böyle dolu dolu böyle yakalarda seviyorum. Evet, sen şöyle seviyorsun. kaldırınca artık onları da taktım. Yakayla okey ama böyle devam ettiğim zaman bu e, satendeki o yırtmaç havası, elindeki bu pırıltılı çanta, pırıltılı ayakkabı, pırıltılı kemer bile toplamıyor benim için. Hani bir, bir aparklı kalıyor. Sen onu gündelik e, kombinlerinde yapıyorsun. Çok da yakışıyor sana. Bir de buraların elbisenin buraları hep böyle yağ oldu. Body, vücut yağ galiba. Benim de bütün satenlerimin durumu böyledir. O yüzden anlıyorum. Peki beğendim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun. Evet ya. puanımı veriyorum. Beş kızım. Sağ olun hocam. Dört. Teşekkür Dört. ederim. Dört. Teşekkür Dört. ederim. Dört. Teşekkür <laughs> ederim. Seni yerine uğurluyoruz.